Anma programı için toplanmış bulunuyoruz. Çelenk koymak için muhtar ve iki arkadaşımızı çelenk koymak için davet ediyoruz. Buyurun efendim. Programımızda saat 9'u 5 geçe İstiklal Marşı, saygı duruşu ve arkasından İstiklal Marşı. İstiklal Marşı'nı hep birlikte söyleyeceğiz. Daha sonra Mustafa Bey arkadaşımızın konuşması olacak. Benim bir konuşmam olacak. Diğer arkadaşlarım da
Thank
Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Değerli arkadaşlar, şimdi arkadaşımız Resul Çankaya'nın kısa bir konuşmasını izleyeceğiz. Buyurun efendim.
Saygıdeğer Atatürkçü danışmentler. Dünyada hiçbir liderin yapmadığı Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nın sonucunda yazdığı 3 ciltlik Nutuk adlı kitapta Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcından sonuna değin Cumhuriyet'in ilanını her şeyi tüm detaylarıyla, geniş tutanaklarıyla birlikte kitabında yazmış ve 20 Ekim 1927 yılında mecliste okumuştur. Ve sonunda bu emaneti, en büyük eserimiz olan Cumhuriyeti Türk gençliğine emanet etmiştir. Ve şöyle demiştir. Ey Türk gençliği! Birinci görevin Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza dek korumak ve savunmaktır. Varlığının ve geleceğinin tek temeli budur. Bu temel senin en değerli hazinendir. Gelecekte bile seni bu hazineden yoksun bırakmak isteyecek iç ve dış düşmanların olacaktır. Bir gün bağımsızlık ve cumhuriyeti korumak durumuna düşersen, göreve atılmak için bulunduğun durumun olanak ve koşullarını düşünmeyeceksin. Bu olanak ve koşullar çok elverişsiz bir özellikte ortaya çıkabilir. Bağımsızlık ve cumhuriyetini yok etmek isteyecek düşmanlar tüm dünyada eşi görülmemiş bir yenginin temsilcisi olabilirler. Zorla ve aldatıcı hilelerle değerli vatanın tüm kaleleri ele geçirilmiş, tüm gemi yapım evlerine girilmiş, tüm orduları dağıtılmış ve ülkenin her köşesi eylemli olarak ele geçirilmiş olabilir.
Tüm bu koşullardan daha acı ve daha tehlikeli olmak üzere ülkenin içinde yönetime sahip olanlar aymazlık, sapkınlık, hatta hainlik içinde bulunabilirler. Üstelik bu yönetimde bulunan kişiler kişisel çıkarlarını işgalcilerin siyasal amaçlarıyla birleştirebilirler. Ulus yoksuzluk, yoksulluk, umarsızlık içinde yorgun, bitkin düşmüş olabilir. Ey Türk gençliğinin evladı! İşte bu durum ve koşullar içinde bile ödevin Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza dek korumak ve savunmaktır. Bunun için gereksinim duyduğun güç damarlarındaki soycul kanda vardır demiştir.
Zeki arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, sizler çok ayrıcalıklı insanlarsınız. Hani derler ya, insan sevdiğini korkmadan söyleyebilmeli. İşte siz de buraya korkmadan gelebilenlerdensiniz. Bu yüzden ben sizi kutluyorum. Türkiye genelinde okulu olmayan köylerde belki de ilk defa sadece Danişment'te Atatürk'ü anma programı düzenleniyor. Bu çok önemli bir şey. Yani her yerde bu toplantılar bu şekilde düzenleyip organize edemezler, edilemez. Sizler buraya, ben sizleri görünce benim aklıma şunlar geliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözünü ben hatırlıyorum şu anda sizleri görünce. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister diyor Cumhuriyet. Sizin fikriniz hür olduğu için buraya gelebildiniz. İrfanınız hür olduğu için buraya gelebildiniz. Yani sizin içinizdeki bu kültür, içinizdeki bu duygular sizin buraya gelmenize engel değil. İşte bu yüzden ben sizlerle gurur duyuyorum. Şimdi eğer müsaade ederseniz ben Atatürk için yazılmış şiirlerden birkaç tane alıntı yapmak istiyorum.
Sana borçluyuz ta derinden. Çünkü yurdumuzu sen kurtardın. Hasta, yorgun düşmüştük. Yaralarımızı iyice sardın. Yiğittin, inanç doluydun, yapıcıydın. Kimsenin görmediğini görürdü sevgiyle bakan gözlerin. Dedin ki, bu millet, bu büyük millet yüzyıllar boyu geri kalmış. Bu yurt, bu güzel yurt, bizim yurdumuz. Her yanından yaralar almış. Dedin ki, bir güzel savaşmalı, kurmak için yeniden bilgiyle, inançla, coşkuyla övün, çalış, güven. Sana borçluyuz ta derinden. Işığısın bu yurdun. Dilimizi, ulusallığımızı öğrettin bize. Çünkü Cumhuriyeti sen kurdun. Sana borçluyuz ta derinden. En büyüğümüz Mustafa Kemal'sin. Beni dinlediğiniz için, buraya katıldığınız için size tekrar teşekkür ediyorum.
Kadir, bir dakika.
Gurur duyuyoruz.
Bir şiir de ben okumak istiyorum. Şimdi aklıma geldi.
Buyurun efendim.
İlkokulda okuttuğumuz bir şiir aklıma geldi. Türk'ü ölümden odur kurtaran, odur yeniden Türklüğü kuran. Yaptığı ordu düşmanı kovdu, ulusu yurdu odur yaratan. Türk'ün dileği, onun ereği, yüce yüreği Türklüğe vatan. Bu memleketi, cumhuriyeti canıyla etti bize armağan. Bizi yücelten atamızsın sen. Yürür izinden Türk ulusun yürüsün, Türklük büyüsün. Sen Atatürk'sün. Ey yüce başkan!
Arkadaşlar, başka bir şey isteyen var mı arkadaşlar? Yok. Tamam. Arkadaşlar, ben hepsine çok teşekkür ediyorum. Şimdi çay bahçesinde veya şurada çay ikramımız var. Buyurun, herkes çayını içsin, evine ondan sonra gitsin.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hepinize çok sağ olun.